Hepinize esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat kanalında bu videoda sizler için Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf adlı romanını incelemeye çalışacağım. Kuyucaklı Yusuf, Türk edebiyatı açısından çok önemli bir roman. Edebiyatımıza köy kahramanları şeklindeki, köy, köylü kökenli kahramanlar şeklindeki ilk karakterleri taşıyan roman Kuyucaklı Yusuf. Yani bir nevi Kuyucaklı Yusuf Türk Edebiyatı'nın gözlerini Anadolu'ya, Anadolu'daki hayata, Anadolu'daki kentlere, kasabalara ve köy kökenli kahramanlara edebiyatın gözünü çevirmesini sağlıyor. Böyle olunca tabii ki tarihi bir önemi var. Tarihi önemi hariç bir de sanatsal açıdan başarılı bir kitap. Şimdi önce Kuyucaklı Yusuf'la ilgili kısa bir özet, çok da fazla spoiler vermeyen kısa bir özetleme yapacağım. Daha sonra da romanın incelemesine geçeceğim. Şimdi Kuyucaklı Yusuf romanı Aydın'ın Nazilli ilçesi Kuyucaklı köyünde işlenen bir cinayetle başlıyor. Bu cinayette iki kişi öldürülüyor. Bir erkekle bir kadın. Bunlar Yusuf'un anne ve babası ve Yusuf bu şekilde yetim kalan bir çocuk. Daha sonra Nazilli kaymakamı olan Selahattin Bey Yusuf'u evlat ediniyor. Nazilli'den Edremit'e tayin oluyor Selahattin Bey ve Yusuf da böylece Edremit'e geliyor. Selahattin Bey Edremit'te çok uzun süre yani görev yapıyor. Yusuf'un da on yaşından itibaren bütün çocukluğu ve gençliği Edremit'te geçiyor. Ve hikayemizin esas mekanı Edremit ve çevresi. Böylece biz hem Edremit'i de tanımış oluyoruz. Yani o dönemin Edremit'ini de tanımış oluyoruz. Çünkü Sabahattin Ali'nin kendi yaşamında da babası emekli olduktan sonra bir süre Edremit'te yaşadıklarını biliyoruz. Sabahattin Ali Edremit'i ve Edremit çevresini iyi biliyor. Kasabayı iyi gözlemlemiş. Çevreyi iyi gözlemlemiş. Orada sonradan gelen mesela Kuyucaklı Yusuf gibi bir gencin, bir çocuğun neler yaşayabileceğini zaten kendisi bir birinci elden yaşayarak gözlemlemiş yani. Daha sonra roman şu şekilde devam ediyor. Yusuf işte büyüyor. Kasabadaki yaşıtlarıyla pek bir denge, iyi ilişkiler, arkadaşlıklar kurarak büyüyemiyor yani. En sonunda da zaten kaymakamın kendi gerçek kızı var bir de kaymakamın, Muazzez. Yusuf ve Muazzez birbirlerine aşık oluyorlar. Muazzez'i kasabanın eşrafından birinin oğlu da kendisini almak istiyor. Yusuf Muazzez'i kaçırıyor. Evleniyorlar. Daha sonra tekrar e, Selahattin Bey onları Edremit'e getiriyor. Edremit'te yaşıyorlar ama Selahattin Bey ölüyor. Yusuf'la Muazzez bir nevi korumasız kalıyor. İşler sarpa sarıyor. En sonunda romanın sonunda da zaten bir final çatışması var. Onun sonucunda da zaten Muazzez ölüyor, Yusuf da gidiyor. Böyle bir roman. Tabii karakterler var romanda. Mesela Kuyucaklı Yusuf'tan başka Yusuf'u evlatlık alan Kaymakam Selahattin Bey, onun karısı Şahinde, kızları Muazzez, Edremit eşrafından kişiler var. Hilmi Bey var, Hilmi Bey'in oğlu Şakir var. Onların yancısı, Pis işlerini yapan Hacı Ethem denilen bir karakter var. Onun haricinde ağır ceza avukatı Hulusi Bey var. Karakter açısından da epey zengin bir roman. Olaylar açısından da çok zengin bir roman. Ve insan okurken asla sıkılmadığı gibi sonrası hep merak ediyor. Hep şimdi ne olacak? Olay nereye varacak diye merak ediyorsunuz yani. Ben açıkçası çok başarılı buldum yani. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Hani tamam biraz yani insan yani Sabahattin Ali'nin kötü bir şey yazamayacağını biliyor zaten. Ama bu kadar coşkulu, akan, merak uyandıran, şimdi ne olacak dedirten bir roman çıkması hem severek okudum. Bu romanı Sabahattin Ali üç ciltten oluşan bir eşkıya romanının ilk cildi olarak tasarlamış. Pertev Naili Boratav'a söylemiş böyle yapacağını. Bu üç cilt tamamlanmış olsaydı, yani mesela bir İnce Mehmet var değil mi? Daha sonra Yaşar Kemal tarafından yazılan bir İnce Mehmet gibi muhteşem bir destansı bir şey olurdu yani. Yusuf'un intikamı şeklinde falan değil mi? Hani öyledir ya mesela kahramanın yolculuğu diye bir olay var ya, sanki bu Kuyucaklı Yusuf'ta kahramanın yolculuğu biraz kısa sürüyor. Yani kahraman tam dönüşümünü tamamlayamadan bitiyormuş gibi bir his bırakıyor. Ama tek başına, tek bir kitap olarak da yani birinci cilt mesela biz bu Pertev Naili Boratav'a söylenen şeyi bilmiyor olsaydık e, düşünecektik ki bu bir sadece tek bir kitap. Tek bir kitap olarak bile harika. Kuyucaklı Yusuf diye bir karakter var, bir köylü çocuğu var. Acıklı bir cinayetin çocuk yaşta tanığı oluyor. Travmatik bir şey. Ben genelde Berna Moran'ın Kuyucaklı Yusuf eleştirisini en başarılı eleştiri buldum. Tabii romanı okuduktan sonra kendi görüşlerim de var ama edebiyat eleştirisi konusunda gerçek uzmanlar ne düşünüyor diye de onların kitaplarını da inceliyorum yani. Bakıyorum neler yazmışlar. Tahir Alangu'yu okudum, Fethi Naci'yi okudum, Berna Moran'ı okudum ve Berna Moran'ın bu kitabı daha iyi yakaladığını düşünüyorum. Şöyle ki, şimdi bu kitapta bir so- sosyal gerçekçilik yönü var. E, tabii Sabahattin Ali de zaten biliyorsunuz komünist bir insan, sosyalist görüşleri olan bir insan. Böyle olunca genelde insanlar şöyle düşünmüşler. Yani bu romanın aslında e, Marksist açıdan bir eleştiri içeriyor mu? Devrimci gerçekçi bir roman mı? Bu açıdan yaklaşmaya çalışmışlar. Bu açıdan buraya temellendirerek, buraya oturtarak incelemeye çalışmışlar. Ama romanda bir de romantik bir hikaye var. Yani bir aşk öyküsü var Yusuf'la Muazzez arasında. E, bu da var. Şimdi bu ikisi biraz tezat oluşturmuş. Böylece sanki birbirini, birbirinin etkisini azaltan iki farklı unsurun bir romanda toplanması gibi bir şey olmuş. Hatta Tahir Alangu demiş ki, burada demiş, Edremit ve Edremit'te yaşanan olaylar aslında Yusuf ve Muazzez'in aşkına fon olması için kullanılıyor diye düşünmüş. Ama Berna Moran buna karşı çıkıyor tabii, diyor ki bu asla böyle bir fon olsun diye değil. Burada yap- yapmak istediği aslında Sabahattin Ali'nin karşıtlıklar üzerinden sosyal gerçekliklerle ilgili yazdığı şeyler aslında e, romantik hikayeyi bütünleyen, onu daha çok ön plana çıkarmak isteyen, parlatan şeyler, unsurlar demek istiyor Berna Moran. Ki ben buna katılıyorum. Yani bir takım zıtlıklar görülüyor. Kasaba veya buna şehir hayatı diyelim ile doğa arasında zıtlık. Doğa safın, temizin, masumiyetin, iyinin, doğrunun, dürüstün, mertin sembolü olarak kullanılıyor. Çünkü Edremit'in çevresi, bağlar, bahçeler, zeytinlikler, tarlalar falan bayağı güzel, yeşil, çok zengin bir doğa var. Edremit'in içi ise işte eşrafın, kurulu düzenin, aslında yerleşik uygarlığa geçişle birlikte insanoğlunun geliştirmiş olduğu kültürün ikiyüzlülüğü, ahlaksızlığı, hırsları, para hırsı, çıkar hırsı, bunların sergilendiği bir alan. Böylece burada bir karşıtlık ortaya çıkıyor. Yani Edremit'te Hilmi Bey, onun oğlu Şakir, Hacı Ethem, bunlar tarafından sergilenen katıksız kötülük, saf kötülük, acımasızlık, zenginlerin yoksulları istismar etmesi, zenginliği kullanarak. Bunlar kasabaya, kente, yerleşik uygarlığa özgü. Bunun yanında Yusuf'un mesela, Yusuf mesela okumayı reddediyor. Okur yazarlığı öğrendikten sonra okulu bırakıyor ve ne yapıyor? Zeytinliklerde, tarlalarda, bağlarda, bahçelerde yazın yatarak, babasının biraz zeytini var. Onların falan bakımıyla, işte hasadıyla, şunuyla bunuyla ilgilenerek böyle zaman öldürüyor. Yani doğada kalmayı, doğa insanı, oraların dilini e, seviyorsa aynı zamanda karakterinde de saflık, temizlik, dürüstlük, mertlik, dik başlılık, doğru bildiği şeyi söylemek, kendine güven, yalan dolan çevirmeme, açıklık, bunları görüyoruz. Yani de, burada şu var yani anlatmak istediğim. Berna Moran diyor ki kasaba ve kasabanın gerçekleri aslında bu romantik hikayenin daha iyi vurgulanması için romanda var. Ve bunu şöyle bağlıyor. Sabahattin Ali Almancası çok kuvvetli olan birisi ve Almanya'ya da zaten eğitime gitmiş birisi. Alman edebiyatında da bir Schiller hayranı. Schiller ise Alman romantiklerinin en önemli yazarı ve de Schiller de Rousseau'dan etkilenmiş. Rousseau'da ne var? Yapay insan, doğal insan ayrılığı. Yani vahşi soylu. Rönesans'ta da var bu. Rönesans'tan sonraki dönemde de edebiyatta var. Böyle mesela kültürün yozlaştırdığı, şehrin, uygarlığın yozlaştırdığı insan tipi, bir de dağda bayırda işte balta girmemiş ormanlarda yaşayan, kirlenmemiş doğal insan. Hani bizde de vardır ya, İstanbul'a giden Anadolu çocuğu, Anadolu köylüsü. Saftır, temizdir, kolay kandırılır ama kendisi kötülük yapmaz falan, yüreğinde kötülük olmaz, uyanıklığa kafası basmaz. Buna benzer bir şey. Yani Rousseau'dan etkilenen Schiller, Schiller'den etkilenen Sabahattin Ali. Dolayısıyla Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf'ta yazmak istediği şey aslında romantik bir öykü. Orada Edremit'in sosyal gerçekliğiyle ilgili geçen şeyler aslında bu romantik öykünün romantik kısmını yani çarpıcı hale getirmek için kullanılan unsurlar. Yani ne bir Marksist bakış penceresinden bu roman yazılmak istenmiş ne de işte sosyal gerçekçilik açısından bir roman yazılmak istenmiş diyor. Ben katılıyorum Berna Moran'a. Yusuf bütün kasabalıdaki herkese aslında küçük görüyor. Onların hepsini küçük görüyor. Hepsini sevmiyor yani. Fakiriyle, zenginiyle, menginiyle bütün yerleşik uygarlığa adapte olmuş insanı sevmiyor. Bu çok önemli. Yani bunu anlayınca roman çözülüyor. Yusuf'un romanda tek sevebildiği kişi Muazzez. O da onu kendisinin bir uzantısı gibi görüyor. Kaymakamın evine geldiğinde evlatlık olarak Şahin de zaten pek öyle anaç bir kadın değil. Ee, hem kocasıyla da zaten sürekli tartışan dırdırcı bir kadın. Ee, bakıyor Muazzez'in başında bekleyecek birini bulmuş hazır. Yusuf diye biri var. Muazzez'i ona bırakıyor, kendisi komşudan komşuya gezmelerde, tozmalarda. Neredeyse Muazzez yani üç dört yaşından itibaren zaten Yusuf büyütüyor. O yüzden de romanda Yusuf'un gerçek anlamda sevdiği tek kişi Muazzez diyebiliriz. Kaymakamı da seviyor. Ama bir takım zaafları yüzünden kaymakama kızdığı yönler de var. Mesela karısı Şahende'yi kontrol edememesini bir zayıflık olarak görüyor ve o yönden kızıyor ona. Ama genelde Selahattin Bey'e de saygısı, sevgisi var diyebiliriz. Ama esas gerçekten kökten sevdiği tek kişi varsa o da Muazzez. Romanı bu vahşi soylu uygarlığa karşı zıtlığı üzerine yerleştirerek Berna Moran'ın dediği gibi görürsek bence en isabetli şekilde romanı anlamış oluruz. Roman bin dokuz yüz üçte Kuyucak köyünde işlenen cinayetle başlıyor ve Birinci Dünya Savaşı'nın e, ilk yılının sonlarına doğru bitiyor. Yani böyle bir zaman sürecinde bitiyor yani. Peki nasıl, finali nasıl diyelim ki? Şimdi romandaki çatışmaları, karakterleri, e, hikayenin omurgasını açıkladık. Finali nasıl bağlanıyor? Selahattin Bey ölünce, Kaymakam Selahattin Bey, tabii ki Yusuf, Muazzez ve e, Muazzez'in annesi Şahin'le birlikte yaşıyorlar. Ama tabii maddi açıdan zorluk içine giriyorlar. Yeni gelen kaymakamı da Hilmi Beyler hemen kafalıyorlar. Hemen Yusuf'un aleyhine dönüyor. Yeni gelen kaymakam tam ana, yani nasıl derler, anasının gözü, yemede içmede oynaşta olan bir adam. Tam Hilmi Beylik. Dolayısıyla Şakir intikam fırsatının doğduğunu görüyor. Yusuf'u bir nevi evden uzaklaştıracak bir göreve atıyorlar. Yusuf bir gidişte mesela on on beş günde anca evine bir dönmeye mecbur kaldığı bir göreve getiriliyor. O süreç zarfında da Şahende, yani Muazzez'in annesi zaten Şakirgil'in tarafta. Aslında kızı Şakir'e vermek istiyor en başından beri. Üstelik Şahende'nin yemeye, içmeye, eğlenmeye, ahlaksızlığa meyilli bir karakter. Yani öyle onurmuş, şerefmiş, gururmuş, şuymuş, buymuş önemli değil onun için. Yesin, içsin, gezsin, eğlensin, tozsun. Ne olursa olsun. Böyle bir insan. Ve de millet tabii Birinci Dünya Savaşı'nda fakr-ı zarureti içerisinde inilderken kaymakam, Hilmi Bey, işte ne bileyim jandarma kumandanı, şu bu vesaire falan. Bunlar habere cümbüşte, eğlencede. Şahende'yi de yanlarına götürüyorlar. Şahende de kızını yanında götürüyor. Derken derken Muazzez bunların kucağına düşüyor. Böylece Yusuf'tan feci bir intikam alınıyor. Yusuf bütün bu olayları en son duyuyor. Bütün Edremit duyuyor, çalkalanıyor vesaire falan ama Yusuf'un kimseyle bir muhabbeti olmadığı için, topluma bir uyumu olmadığı için en son o duyuyor. Bir günde geliyor, bunları evde basıyor, alem yaparlarken ondan sonra tabancasını çekiyor, tarıyor orayı, karısını alıyor, kapıyor, gidiyor. Ama karısı da o çatışma esnasında vurulmuştur. Muazzez ölüyor, Muazzez'i gömüyor, Edremit'e doğru son bir bakış atıyor, matemini yükleniyor, sırtına Yusuf ağlayıp sızlanmıyor, matemini sırtına yükleniyor. Çünkü soylu vahşi. Acı da çekiyor ama acıyı da doğal karşılıyor. Yani yırtılıp dövünmek, onu süslemek. Yani uygarlık bir süslemedir aslında. Edremit'e doğru son bir bakış atıyor, atına binip gidiyor. Roman da burada bitiyor. Devamı yazılsa bu romanın herhalde Yusuf'un intikam bölümleri olurdu ki çok da güzel olurdu. Ama bildiğiniz gibi Sabahattin Ali hunharca bir cinayete kurban gidiyor Sabahattin Ali'nin kendisi de. Kuyucaklı Yusuf romanı ile ilgili aşk en yüce değer olarak ortaya çıkmaktadır romanda. Dolayısıyla bu roman romantik edebiyata dahil edilmesi gereken ve bu şekilde incelenmesi gereken bir romandır. Son sözlerim de bunlar olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.